ANLATAMAM, lisanım duygularıma yetmez. ANLATAMAM, bir ömür anlatsam yine bitmez. Gem vurulmuş duygulara, kelimeler yetersiz. Gizem bozulur, ifadeler donuk ve yersiz. Madde ile manayı imkansız, açıklayamazsın. Kavrulurken yüreğin dilin lal olur, için için yanarsın. Yüreğine oluktan boşalırcasına dolar coşkular, dilinin ucundadır söyleyemediğin bütün korkular. Zihnini kemirir, esir almış derin kuşkular. Eninde sonunda biter en ölümcül uykular. Kaç gece uyku uyudum şöyle doya doya. Hangi uyku dayanır şu yüreğimdeki coşkuya? Kovuldum rüyalardan, yasağım var düşlere. Hasretim kahkahaya, bir ömür doyasıya gülüşlere. Sessiz çığlığımı kör karanlıkta acaba kim duyar? Mahkeme kurulur her gece, beni vicdanım yargılar. Hüküm verilir, hüküm kaldırılır hakkımda her gece. Bunu her gece ben bilir, ben yaşarım sadece. Konuşmak yasak, uyumak, hayal kurmak yasak. Duygularımızı hangi sözlerle süsleyip saklasak? Zihnimi düşünceler esir almış, aklımla oynar. Olmazları dener, türlü kombinasyonlar sunar. Kabus dolu gecelerde benim ne işim var? Soğuk bıçak gibi, zifiri karanlıksa çelikten duvar. Ey düşünceler, yeter artık beni azat edin. Terk edin ufkumu, rüyalarımdan çıkın, gidin. Dile gelmedikten sonra duygunun ne önemi var? İçime attığım duygular ancak hırpalar, beni boğar. Gönlüm, yeter artık, açılmayacak kapıları zorlama. Bozma dengemi, zihnimi boğup anılara bulama. Oysa her sabah gerçek dünyaya açılır kapım. Başka ruh haline bürünürüm, değişir yapım.
Bana kalansa her gecenin sabahında bitmeyen uykusuzluk. Bitsin istiyorum kabuslar. Bitsin bu saf uykuya susuzluk.